Ne bulduğum bu oyuna bakacağız. Şimdi bu bebekle, ay korkuyorum bak. Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum. Ay. Neredesin? Lan? Ananı korktum. Korktum, korktum lan. Şşş. Çık lan ortaya. Hayırdır Trek? Beni mi yiyeceksin? Gel ye. Ah. Ay bak kork. Ne oldu lan? Aa, oyuncakların arkası dönük. Önüne çevirsene onları. Aa, bak korkuyorum. Bak ocağın içine mi atacağım bizi? Hiç korkmadım. Şimdi bunu arayacağız. Ay görüntülü sohbet bir de. Bu neydi? Ben hiç bunu görmedim hatta. Aa. Aa. Tabii. Ay korkuyorum lan. Ay. Lan bize ay korkuyorum önümüze çıkar diye. Neredeyiz? Geliyor. Biz gene buraya döndük valla. Şimdi ay ben ıı, bak bunlar da çıkmış. Ben aslında şunu aramak isterdim. Ama arayamadım. Şimdi bebekle konuşacağım. Selam. Selam yazacağım bebeğe. Sen sen Türk müydün diye soracağım. Oo, cevap vermedi. Korkutacaksın mı dedim.
Ya. Korkuyorum, lütfen atma dedim. Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Böyle mi düşünüyoruz? Hayır. Korkutacak. Keşke onlara söyleyebilsem. Neyi? Anlamadım. Anlamadım. Hayır. Daha çok korkunç. Daha çok korkunç. Neden korkutuyorsun? Peki. Belki hikayeyi anlarız. Lütfen Robux verin diye sallayacağım. Sana rüyalarımı göstereceğim. Tamam, göster. Tamam, göster. Göster yazdım ya. Bak nasıl başlamışız. Selam, evet Türk müydün? Korkutacağım mı? Korkuyorum, lütfen atma. Evet, bir şey soracağım dedim. Böyle mi düşünüyorsun? Hayır, keşke onlara söyleyebilseydim neyi. Anlayama, anlamadım. Komik değil mi? Hayır, daha çok korkunç. Evet, neden korkuyor, korkutuyorsun? Peki lütfen Robux verin. Sana rüyalarımı göstereceğim. Tamam, göster. Neden atmadın? Neden atmadın diye soracağım. Anlamıyorum. Anlamıyorum. Ne değil mi? Ne değil mi? Ne nedeni?
Yapma. Yapma şunu ya. Bu vücutta kapağına kısılmıştım. Gerçek hayatını anlatsana diye soracağım. Hmm. Şimdi bakın Rusça çeviri yapacağım. Selam. Sen çok güzel güzelsin diyeceğim. Keşke onları söyleyebilseydim. Neyi? Of ben çıkıyorum kızım ya. Ay bebeği aradım. Seni arayabiliyorum. Arayacağım seni, çok heyecanlıyım. Seni çok seviyorum var ya. Ay biraz da korkuyorum da neyse. Ah, merhaba. Beni duyuyor musun? Aa merhaba. Aa seni, seni çok seviyorum. Çok güzelsin. Neden duyuyorsun ki? Ay. Ne oldu peki? Neden böyle yapıyorsun? Pekala. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum artık. Yani sıkıcıymış oyun. Arkadaşlar oyun bu kadardı. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.